Bize bu fayda verecek. Allahu Teala memleketimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü felaketten ve salgın hastalıktan muhafaza eylesin.
Amin.
Bütün insanlığı da muhafaza eylesin. Malum epey zamandır bu salgın hastalıkla mücadele ediliyor. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Bu salgın hastalıkta epey e, kardeşlerimiz ahirete gittiler. Epey hocalarımız da gitti yani. Şöyle etrafıma bir baktığımda yani rakam oldukça yüksek. Ahirete giden hoca efendiler bu hastalıktan, ihvanlarımız, kardeşlerimiz, Rabbim hepsine rahmet eylesin.
Amin.
Kabirler cennet bahçesi olsun. Rabbim onlara şehitlik muamelesi lütfeylesin.
Amin.
Hadis-i şerifte imanlı olmak kaydı şartıyla salgın hastalıktan, işte koronada bunlardan birisidir, vefat edenler hükmen şehittirler. Haliyle vaki tedbirler münasebetiyle epeydir sohbetler yapılamadı. Elhamdülillah şimdi tekrar e, başlandı. <clears throat> Epeydir sohbet yapılmayınca e, bir e, soğukluk oldu yani. Yani gidilmeye gidilmeye soğukluk oldu. Ve bizim de burada bu akşam ilk sohbetimiz. İnşallah hayırlara vesile olur.
Amin.
Kardeşlerimizi uyaralım. Sohbetlerin başladığını duyuralım. Çünkü bu sohbetlere gelmekte çok büyük fayda vardır. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en önemli sünnetidir sohbet. İnsan samimi, ihlaslı bir şekilde bu sohbetlere devam ederse sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetindeki o feyiz ve bereketten istifade eder yani. Allah-u Teala cümlemizi istifade edenlerden eylesin.
Amin.
Şimdi Sultanımız Mahmud Efendi Hazretleri, Allah-u Teala onu başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Ona tam sıhhat, afiyet lütfeylesin.
Amin.
Bütün büyüklerimize de tam sıhhat, afiyet lütfeylesin.
Amin.
Onun usulü sohbete başlarken Risale-i Kutsiye'den bir beyit okurdu. Şeriat kenzi hak, miftah tarikat buyururdu. Yani şeriat, İslam dini Allah'ın bir hazinesidir. Onun anahtarı da tarikattır.
Yani buradan gireceğiz. Ayetlere, hadislere, fıkha buradan gireceğiz. Öyle buyurlardı. Ben de onun usulü üzere bir yer hazırlamış değilim. İşte açtım. Birinci cilt. Ve şu beyit çıktı. yüz elli ikinci beyit. Veradan kimseyi kadhetme, sabret. Seni zemetse affet, nefsi kahret. Umuru hakka terk et, sadrı bahret. Kanaat mevcuda kıl, fakrı fahret. Ümidün hakka tut, hakka gidelim. Cemal bakemale seyredelim. Büyüklerin sözleri de kendileri gibi büyük oluyor. Risale-i Kutsiye biliyorsunuz meşayihten, büyüklerimizden e, <clears throat> Şeyh Efendi'nin, e, İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi'nin e, eseridir. Ondan bir beyit bu şekilde okumuş olduk. Veradan kimseyi kadhetme, sabret. Şimdi Efendi Hazretleri sohbet yaparken notlar tutuldu. Bilhassa hanım kardeşlerimiz tarafından. Sonra bu notlar kontrol edildi ve böyle bir kitap haline getirildi. Yani Risale-i Kutsiye'deki her söz tamamen Efendi Hazretlerine aittir. Yani dışarıdan kimsenin bir sözü yok. Veradan kimseyi kadhetme, sabret. Arkadan, yani yüzüne değil de arkadan bulunmadığı yerde kimseyi zemmetme, ayıplama. Kimseyi kötüleme, zemmetme, ayıplama, sabret. Demek ki yüzüne bile zemmetmek doğru değil ama arkadan hiç doğru değil yani. Kötülemek iyi bir şey değil. Kötüleyen daima kaybeder. Kötüleyen ne yaparmış?
Kaybeder.
Daima kaybeder. Seni zemmetse affet, nefsi kahret. Birisi seni kötülese sen onu affet, nefsi kahret. Tabi bu ne kadar zor bir şey bu. Haber aldık ki birisi bizi kötüledi. Ne yapmamız lazım? Bir şey demeyecek miyiz? Hayır demeyeceğiz, affedeceğiz. Efendi öyle buyuruyor. Bir şey demeyip nefsi kahretmek ahlakı Muhammediyedir.
Nefis birisini kendi aleyhinde söylediği bir kelimeyi duysa ona bin kelime söyler ama onun dediğini yapmazsan kahrolur. Böylece nefis ezilir. Bu nefsi ezmek için geldik. Nitekim bir beyte şöyle gelir. Bu nefsi kafiri katletmek için ol adanın adasıdır şeriat. Bu kafir olan nefs-i emmare öldürmek için o düşmanın düşmanıdır şeriat. Şeriatı işlediğimiz kadar nefis eriyor. Şeriatı işlemediğimiz kadar da kafayı kaldırıyor. Biz bu dünyaya nefs-i emmare ile mücadele için geldik. Allah dostlarının biri manada Ya Rabbi sana nasıl ulaşılır? Keyfel usulü ileyke diye sorduğunda Mevla Teala şöyle buyurmuş. Ütrük nefseke sümme teal. Nefsini terk et, ondan sonra gel. Demek ki nefsi terk etmedikçe Mevla'ya vasıl olmak mümkün değil. Umuru hakka, e, umuru hakka terk et, sadr bahret. İşleri Allah'a bırak. Kalbini deniz et. İnsanın nefsi gıybetini edenin aleyhine konuşmak ister. Onu konuşturmamalı, işleri Allah'a bırakmalıdır. O kişinin intikamını alır. Bırakalım o alsın. Biz gönlümüzü geniş edelim diyor. Yani biz araya girmeyelim, Allah'a bırakalım, o işi görür. Suyu bol olan deniz taş atmakla bulanmaz. Allah Allah. Suyu bol olan deniz taş atmakla bulanmaz. Bir arif ki şunun bunun muamelesine inciniyor, henüz suyu dardır. Kurbağa göle atladığında gölü bulandırır. Denize atlasın bakalım.